Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizler için hazırladığım Ramazan'ın ikinci menüsü katmer tarifi, tarhana çorbası, güveçte kebap ve güllaç. Öncelikle yeni videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olduktan sonra zil sesini açmayı unutmayalım. Şimdi sizlere iyi seyirler diliyorum. Şerit şeklinde tel tel katmer tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz: bir tane yaş maya, bir bardak süt, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, yaklaşık iki bardak su, suyu kontrollü bir şekilde kullanacağız. bir kilo un, kullandığım bardak ölçüsü iki yüz elli milim. Öncelikle yoğurma kabımıza mayayı alalım. Ilık suyu ilave edelim. Şekeri de ekleyip mayamızı eritelim. Daha sonra sütü, tuzu ve unumuzu ilave edelim. Geri kalan suyu da kontrollü bir şekilde ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuzu oldukça çok yoğurmalıyız. Özleşmesi lazım. İyi bir sonuç elde etmemiz için bütün ekmek hamurlarını arkadaşlar çok yoğurmalısınız. on beş yirmi dakika kadar elinizle mutlaka yoğurun. Böyle bir makineniz varsa da aynı şekilde sekiz on dakika arası makinede yoğurun. Hamurumuzun özleştiğini nasıl anlarız? Gördüğünüz gibi bu şekilde asıldık mı hamurumuz güzelce kopmadan sünecektir. Eğer böyle sünerse hamurumuz tam kıvamına gelmiştir. Ve daha sonra üzerine kapatıp mayalanmaya bırakalım. üç katına gelene kadar. Mayalanan hamurdan elma büyüklüğü kadar bezeler yapalım. Hamurun tamamını katmer tarifine kullanmayacağım. Onun için sadece dört tane yapıyorum arkadaşlar. Burada sizlere göstermek için. Daha sonra geri kalan hamura da başka bir tarifle sizlerle tekrar buluşacağız. Yaptığımız bezeleri biraz dinlenmeye bırakalım daha kolay açılması için. Dinlenen hamuru bu şekilde büyükçe önce merdane ile açalım. Daha sonra üzerine sıvı yağ, zeytinyağı karışımı ve birazcık da bir yemek kaşığı da tereyağı ilave edip eritelim. Ve bu karışımdan iki üç yemek kaşığı açtığımız hamurun üzerine sürelim. Elimizle güzelce dağıtalım. Ve gördüğünüz gibi böyle bir pizza bıçağıyla veya normal bir bıçak ile şerit halinde keselim. Kestiğimiz şeritleri ortada buluşturalım ve kendi etrafında rulo saralım. Ve bu şekilde bezemizi tekrar dinlenmeye bırakalım.
Ve geri kalan bezelerimizi de aynı şekilde merdane ile büyükçe açalım. Yağlayalım. Şeritler halinde keselim. Açtığımız yufkayı arkadaşlar keserken kolay bir şekilde ortada birleştirmek için mutlaka e, tezgahtan hamuru kaldıralım. Altını hafif unlayalım ve yapışmasın. Daha sonra yağlama işlemine geçelim. iki üç yemek kaşığı yağdan ilave edip her yerine elimizle bu şekilde sürelim. Tekrar ince ince şeritler halinde keselim. Ve gördüğünüz gibi kolay bir şekilde yapışmadan şeritleri ortada birleştiriyoruz ve kendi etrafında rulo sarıyoruz. Kestiğimiz şeritler ince, kalın olabilir, hiç fark etmiyor. Daha sonra birleştirip tekrar açacağımız için hiç sorun değil. Gördüğünüz gibi tekrardan diğer bezemizi de açıp yağlayıp şeritler halinde kesip bu şekilde gül şeklinde sarıp tekrardan bezelerin kolay açılabilmesi için bir on on beş dakika dinlenmeye bıraktım. Dinlenen bezeleri gördüğünüz gibi elimle hafiften üzerine bastırıp bu şekilde açtım. Pişirme işlemini ben silex tavada yaptım arkadaşlar. İsterseniz varsa silex tavada, yoksa normal ocakta teflon tavada pişirebilirsiniz. Önceden ısıttım ve ısınmış e, silex tavasında iki taraflı renk alana kadar katmerleri pişirdim. Adı üstünde gerçekten arkadaşlar tel tel oluyor ve çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu videomda arka fon müziği kullanmadım. Eğer bu şekilde hoşunuza giderse yorum kısmına lütfen fikirlerinizi yazın, görüşlerinizi bildirin. Ona göre bir dahaki videolarımı müzikli veya müziksiz olarak paylaşacağım.
Evet, bir de sizlere tel tel katmerimizi ayrılmış halini göstermek istiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi tel tel adı üstünde. Biz severek yedik. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve yorumlarınızla lütfen kendinizi gösterin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz. İnstagram ve Facebook sayfamdan Nurmutfagi NurGüL olarak beni takip ederseniz sevinirim. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben NurGüL. Bugün sizlere kendi yaptığım tarhanadan tarhana çorbası nasıl yapılır onun tarifini yapmışken vermek istedim. Gerekli olan malzemelerimiz: bir kaşık tereyağı, iki kaşık tarhana, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, varsa tavuk suyu veya et suyu ve yaklaşık bir buçuk litre sıcak su. Tereyağını tencereye koydum, erittim. Salçaları ilave edip kavurdum. Daha sonra tarhanadan iki yemek kaşığı ekleyip karıştırdım. Tavuk suyu vardı önceden, yaklaşık üç kepçe kadar geliyordu. Onu ilave ettikten sonra üzerine sıcak su ekledim ve kaynamaya bıraktım. Ayrıca belirtmek isterim arkadaşlar, tarhanayı nasıl yaptım bütün aşamalarını infobox'a bırakacağım. Siz de yapmak isterseniz infobox'taki tarif linklerimden yapım aşamalarına ulaşabilirsiniz. Ben tarhana çorbasının kıvamını çok koyu sevmediğim için biraz duru yaptım. Tercihen siz nasıl seviyorsanız suyunu ona göre ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi yaptığım tarhanam da bu şekilde görünüyor. Mis gibi bu şekilde vakumlu bir kavanozun içerisine koydum. İhtiyacım olduğunda kullanıyorum.
Servis yaparken mutlaka acı sevdiğim için bolca acı ve limon sıktım. Bu şekilde ben servis yaptım. Müthiş lezzetli oldu arkadaşlar. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük bu kadardı. Bir yayınımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim. Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte patlıcan kebabı tarifi hazırladım. Güveçte patlıcan kebabımız için gerekli olan malzemelerimiz: beş yüz gram dana biftek kullandım. Kuzu eti de kullanabilirsiniz. Bir küçük parça kuzunun iç yağı, böbrek yağı veya kuyruk yağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Almanya'da kuyruk yağı bulamadığımız için iç yağı kullandım. üç tane patlıcan, bir tane soğan, yaklaşık bir baş sarımsak, bir iki kapya biberi, üç dört tane yeşil biber, acı biber de kullanabilirsiniz acı seviyorsanız daha bir lezzetli olacaktır. bir iki tane domates, salça sosu için yaklaşık yarım yemek kaşığından biraz fazla domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, acı pul biber ve bir bir buçuk çay bardağı su. Güvecimizin yapılışı gördüğünüz gibi iç yağını ince ince doğradıktan sonra güvecin tabanına bir miktar ekledim. Daha sonra kuşbaşı doğradığım bifteklik etleri de taban katına yerleştirdikten sonra üstüne bir parça daha iç yağdan ilave ettim. Ve patlıcanları bu şekilde iri iri doğrayıp soğanları, sarımsakları ekledikten sonra üzerine bastırarak güvecimin içerisine dizdim. Biber ve domateslerimizi de en üst katına yerleştirelim. Biraz tuz serpelim. En üst katına isterseniz tereyağı ekleyebilirsiniz. İsterseniz karın yağı veya kuyruk yağı ekleyebilirsiniz. Bir parça iç yağından ekledim. Ve üstüne domates dilimlerini yerleştirdim. Sosunu hazırladım.
Sosu için yarım yemek kaşığı domates salçası, yaklaşık bir tatlı kaşığı biber salçası, biraz karabiber, tuz, acı pul biber ve bir bir buçuk çay bardağı suyu ekleyip karıştırdım. Sosumu elde ettim. Elde ettiğim bu sosu güvecimin içerisine döktüm. Yağlı kağıdı bu şekilde yıkayıp ıslattım ve sıktım. Sıktıktan sonra güvecimin etrafını bu yağlı kağıt ile kapladım. Yağlı kağıdın üzerine de jelatin folyo kağıt ile kapladıktan sonra önceden ısınmış iki yüz derece fırında yaklaşık bir buçuk iki saat arası güvecimi pişirdim. Yaklaşık bir buçuk saat sonra piştiğini kontrol ettim. Üzerindeki folyo ve yağlı kağıdı çıkarttım ve normal kapağını kapatıp bir yirmi yirmi beş dakika arası tekrar pişirmeye bıraktım. Ve yaklaşık iki saat yakın güvecim pişti. Ben biftek eti kullandığım için etler de gayet güzel yumuşacık pişmişlerdi. Haşlamalık et kullanırsanız bu şekilde pişirirseniz sert olacaktır. Önceden haşlamanızı tavsiye ederim. Veya benim gibi bifteklik et kullanabilirsiniz. Olmadı kuzu eti kullanabilirsiniz. Kuzu etini hiçbir işlem yapmadan aynı şekilde yumuşacık pişecektir. Ve yanına pilav yaptım. Pirinç pilavı eşliğinde kebabımı servis yaptım.
Bir yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve yorumlarınızla lütfen kanalımda kendinizi gösterin. Ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak binlerce videolu tarifimi yakından takip ederek destek verebilirsiniz. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim. Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Ramazan'ın vazgeçilmez tatlılarından güllaç tarifi hazırladım. Güllaç için gerekli olan malzemelerimiz bir paket güllaç, bir litre süt, bir kutu krema, yaklaşık bir buçuk bardaktan biraz daha fazla şeker, üzerini süslemek için ceviz, fındık, fıstık, çilek, nar isteğe kalmış. Sütü ve kremayı tenceremize boşaltalım. Kaynamaya yakın şekeri ilave edelim ve ocaktan alalım. Yazılı tarifime infobox'taki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram ve Facebook sayfamdan Nurmutfagi NurGüL olarak takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Geniş bir kaba kaynattığımız sütü boşaltalım.
Güllaçları sütle yumuşatıp servis tabağımıza alalım. Bu şekilde beş altı kat dizelim. Her katta bir kepçe güllaçların üzerine süt ilave edelim. Güllaç yaparken sütün kıvamı çok önemlidir. Çok sıcak olmayacak ve soğuk da olmayacak. Eğer ılıdıysa, soğuğa yakınsa sütümüzü tekrardan ısıtabiliriz. Ben çilek ile birlikte süsledim. Bu şekilde servis için hazırladım. Siz arzuya göre süsleyebilirsiniz. beş altı kattan sonra orta katına çekilmiş ceviz serptim. Cevizi serptikten sonra üzerine güllaç ile tekrar kapattım. dört beş kat bu şekilde çıktıktan sonra tekrar çekilmiş fındık ve ceviz içini tekrar serptim her yerine gelecek şekilde bolcana. Çünkü lezzet veriyor, bunlar yedirtiyor güllacı. Bu arada ben sütümü tekrardan ısıttım ve aynı işlemi güllaçlar bitene kadar yaptım.
Üzerine kapak ile kapatalım. on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Sütünü tamamen çekmiş ve kendine gelmiş güllacımız artık süslemek için hazırdır. Ben nar kullandım, fındık kullandım, antep fıstığı kullandım, çilek kullandım. Fındık arkadaşlar size kalmış. Evde hangi malzemeniz varsa ona göre süsleyip servis yapabilirsiniz. İnanılmaz lezzetliydi. Biz çok beğendik. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Hem çok kolay hem çok hafif, sütlü bir tatlı. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diliyorum.
Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayalım. Yorumlarınız benim için çok değerlidir. Beni Instagram ve Facebook sayfamdan Nurmutfagi NurGüL olarak takip almayı unutmayalım. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.